You are not me. O ne? Kola mı?
Çay abi.
Ay.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünün bütün insanlarına, bütün Ademoğullarına ayrım yapmaksızın dini, dili, ırkı ne olursa olsun yeryüzünün bütün insanlarına Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahu Ekber. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anh'a rahmetullahi aleyhi rahmetullahi aleyha azimuşan. Bismillah hafızul vekil, Bismillah tevvabul gafurul afu, Bismillah zülcelal vel ikram. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anam babam canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda giden herkeslere ve onun yolunda gitmeyen herkeslere, inanan inanmayan bütün insanlara, bütün Ademoğullarına feda olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, bütün Ademoğulları, ayrım yapmaksızın. Bütün Ademoğullarına özür dilerim. Canım feda olsun her şeyim.
Sizlere bu YouTube'umda arkadaşlarla sohbet ederken çok esprili konular geçmekte yani. Bayağı bir espri üzerinden biz birbirimize bir şeyler öğretmeye ya da bilgilerimizi hatırlatmaya birbirimize çalışmaktayız. Şimdi ben Ramazan abimin dükkanına gittiğim zaman ilham geliyor bana. Şimdi mesela yaptığımız esprilerden bir iki tane size aktarayım da bir hadisten bir de sünnetten espri mahiyetinde nasıl bahsettiğimizi siz de anlayın. Şimdi beş on tane müşteri için içeride mesela ben kola alıyorum ya da bir lollipop şeker alıyorum. Diyorum Ramazan abi bu son kaç para olur? Diye Müslüm'üm fiyat değişmez diyeyim. Biz Müslüman bir milletiz diyeyim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz demiş, pazarlık sünnettir. Sen nasıl dersin ki sünnete uygulamayın dersin bize. Yani ben bütün müşterilere dediğim pazarlık edin, pazarlık sünnettir, biz Müslümanız, sünneti uygulayalım diyorum. Ramazan abim de Allah razı olsun, belki de şu yeryüzünde onun kadar sabırlı kimse yoktur. Yani bir elin beş parmağını geçmez eğer varsa da. Yani beni komaya sokması gerekirken gülüp geçiyor. Yani çok sabırlı bir adam. Ondan sonra müşteri vardı yolda, yani dükkanın masanın yanında. Ben arka taraftan dolandım, baktım ki dolabın kapısı açık, alt kapısı. Dedim Ramazan abi dolabın kapısı açık, e, e, elektrik boşa gitmiyor. Dedi yok bir şey olmaz. Dedim Peygamberimiz demiş ki israf eden şeytanın öz kardeşidir. Hemen o kapıyı kapat, şeytanın öz kardeşi olmaya kalkışma dedim.
İlk albümünü yayınladı.
Ramazan abim de tamam dedi, Müslümüm dedi, üstadım dedi.
Bu albümünden arka arkaya başarılı şarkılar dinlemeye devam ediyoruz. Onlardan biri Sana Bayılıyorum ve
Yani biz hep aramızda böyle <laughs> çok
edeceğiz.
Çok güzel sohbetler yapmaktayız. İnşallah bundan sonra bu tür sohbetlerden bahsedeceğim sizlere.
Power Türk'te olsun.
Harbiye Açık Hava Yıldızlar Geçidi konserleri başladı. üç, beş, altı ve yedi Kasım Tantaşçı Bayhan Prodüksiyon Organizasyonu'yla Harbiye Açık Hava Yıldızlar Geçidi konserleri Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava sahnesinde. Biletler Pasto'da. Medya sponsoru Power Türk.
Bir de geçen gün Ramazan abime iftira atıyorum bazen. Yani iyice sinir olsun diye ya da iyice sabretmeyi öğrensin diye. Diyeyim ki geldim baktım bir arkadaş daha burada, ikisi tir tir titriyor. Bir video izliyorlar. Mezarda toprak kayıyor. Oyuncak bir yılan oynatmışlar. Mezarda yılan çıyan sizi yiyecek demiş bazıları. Korkuyorlar. Ben de dedim ki oramıza buramıza yılan girecek. Bizi yılanlar çıyanlar yiyecek
Türkiye'nin kalbinde. Bizi en sevilen e-ticaret sitesi seçen herkese teşekkürler.
diye korktuklarını gördüm dedim. Ben de demişim ki, dedim ki bedenimiz bize verilen bir eşektir. Binici ruh hiçbir zaman ölmez. Eşek öldü mü tekmeyi koy bir derenin içine at, mezara ne gerek var
Kutlu olsun. Tahsildaroğlu Süt Ürünleri.
diye kendisine bildirdim.
Fly Dubai Hava Yolları ile Ankara'dan veya İstanbul'dan Dubai'ye büyüleyici şehrin sunduğu güzellikleri keşfedin.
Evet, dakikam doluyor. Cihazım sınırlı dakikada yayın yapabiliyor.
Ilık kış güneşi altında heyecan verici maceralar deneyimleyin.
Burada YouTube'umu sonlandırıyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ailenizle birlikte sayısız eğlencenin keyfini çıkarın.
Bismillah Hafızul Vekil.
Dubai ile Boeing yedi yüz otuz yedi model uçağımızda ekonomi veya business class konforunda harika bir seyahat deneyimi yaşamak için hemen fly dubai nokta com adresini ziyaret edin.
Bismillah Tevvabul Gafurul Afu. Bismillah Zülcelal ve İkram. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala Seyyidina Muhammed.
Dubai seyahatiniz için diledinizi seyirsin.
Allahu Ekber. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anh rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşşan.
Bu şekilde duyuyorsanız İlanı aşklar.
Esselamun aleyküm.